Son dakika spor haberi, Fenerbahçe'de transfer şoku yaşanıyor. Bu sezon yaptığı takviyelerle dikkat çeken ve orta sahaya yapacağı son dokunuşla transferi kapatmayı amaçlayan Sarı Lacivertlilere İngiliz ekibi Leicester City'de forma giyen Boubakary Soumare'den kötü haber geldi. Kanarya'nın gözdesi konumundaki yıldız futbolcu tercihini İspanya'dan yana kullandı. İşte yeni takımı. Orta saha mevkisine takviye yapmak isteyen Fenerbahçe'ye transferde kötü haber geldi. Fred'in yanına savunma gücü yüksek bir ismi renklerine bağlamayı amaçlayan Sarı Lacivertliler, Leicester City forması giyen Boubakary Soumare'nin peşine düşmüştü. Kanarya'nın gözdesi konumundaki yıldız futbolcu hakkında İspanyol medyasından şoke eden bir iddia geldi. Mundo Deportivo'da yer alan habere göre, Sevilla, orta saha mevkisini Soumare ile güçlendirmeye hazırlanıyor. İspanyol devinin yıldız futbolcu ile yaptığı görüşmelerde anlaşma sağladığı ifade edildi. Soumare'yi ikna eden Sevilla'nın, Leicester City ile müzakereleri yürüttüğü belirtildi. Sevilla'nın transferi kiralık bitirmeyi amaçladığı, İngiliz ekibinin ise sözleşmeye sezon sonunda satın alma taahhüdü koymak istediği kaydedildi. Boubakary Soumare, İngiltere Championship'te forma giymek istemediği için takımdan ayrılmaya sıcak bakıyor. Yıldız futbolcu geçtiğimiz sezon 29 resmi maçta sahaya çıktı. PSG altyapısında yetişen Soumare, 2017 yılında bedelsiz olarak Lille transfer oldu. Burada gösterdiği performansla dikkat çeken başarılı oyuncu, 2021 yılında 20 milyon euro bonservisle Leicester City'ye geldi. Kulübüyle sözleşmesi 2026 yılında sona erecek olan Soumare'nin güncel piyasa değeri 20 milyon euro olarak gösteriliyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.